Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere çok farklı, çok değişik ve de çok çok da güzel olan şöyle bakın makrome ipiyle harika bir çanta sapı kordon modeli anlatmak istiyorum. Yapımı oldukça kolay. 3,5 numara tığ kullanıyorum. Ve dediğim gibi makrome ipi kullanıyorum. Bismillahirrahmanirrahim diyerek öncelikle ipimizi şöyle sabitleyelim. 1 2 3 ve 4 tane zincir çektim. Birazcık bakın son ilmeğimi birazcık uzatıyorum. Tığımın üzerine ipimi almadan hemen ikinci ilmeğe batarak ilmek çıkartıyorum ve yine bunun boyuna kadar, ilk baştaki ilmek boyuna kadar uzatıyorum. 2, sonraki zincirden 3. ilmeğim ve son zincirimden 4. ilmeğimi çıkartmış oldum. Şimdi hepsini birlikte topladım. Birazcık yine asılıyorum. Bakın ilmeğimi uzattım. Şöyle geriye döndüm. Şöyle bir ilmek alıyorum arkadaşlar. Aldım ve hemen bakın şu arkasında hemen bakın tekrar gösteriyorum. İlk ilmeğimi buradan çıkarttım. İkinci ilmeğimi hemen bu şekilde alıyorum. Baştaki ilmeğimle 3 oldu ve dördüncü ilmeğimi de bakın bu şekilde alarak yine 4 tane ilmeğim oldu. Hepsini topladım. Yine birazcık uzatıyorum ve bakın geriye döndüm. Ve bakın burada toplamış olduğum 2 4 tane ilmeğim var artık. Buradan daha rahat yapabiliriz. Birinci baştaki ilmeğim 2 3 ve son 2 tane ilmek kalıyor arkadaşlar. İkisini birlikte şöyle alarak ikisinden geçirdim gördüğünüz gibi. Yine toplam 4 tane ilmeğim oldu ve hepsini topladım. Yine serbest bırakıyorum biraz uzatarak ve geriye döndüm. Bakın yine 4 tane ilmeğim var burada. Birinci ilmekten baştaki ilmeğimle 2 oldu. Hemen yanından yine alıyorum. 3. Son 2 ilmeğim kaldı. İkisini birlikte yine alarak toplam yine 4 tane ilmeğim oldu ve hepsini topladım.
Geriye döndüm. Çok harika duran bir kordon modeli. Gördüğünüz gibi yapımı farklı. 3 ve son 2 ilmeğimi yine birlikte aldım ve hepsini birlikte topluyorum. Ve geriye döndüm. Bakın artık hep kenarlarda bu 4 tane ilmeğimiz olduğu için kolaylıkla sizler de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bakın 3 ve ikisini aldığım için son 4. Modelimiz bu şekilde devam ediyor. Biraz modelimi, yani çanta sapımı hemen biraz daha uzatıp döneceğim. Evet, biraz daha şöyle uzattım arkadaşlar. Bakın yandan, kenardan gerçekten şahane bir kordon çanta sapı. Şöyle. Bunu dediğim gibi makrome ipiyle ördüm ve bir de şöyle koton iple örmüş olduğum çanta sapımı da şöyle göstermek istiyorum. Diğer iplerinizle, bebe yünleriyle ya da patiklik iplerinizle iki katlı yaparak da aynı şekilde örebilirsiniz. Bakın nasıl ister, nasıl dilerseniz. Umarım ki beğenmişsinizdir. Videomu beğenip paylaşarak kanalıma ücretsiz abone olarak bana destek verirseniz çok memnun olurum arkadaşlar. Görüşmek üzere, hoşça kalın.